Orada çemberin içinde bulunan o balığın gözünü vurmanız gerekiyor sevgili dostlarım. Sizlerin bu dünyada görmüş olduğunuz en iyi, cesur ve güçlü insanlar burada. Ama sorun şu ki, bakalım o çemberin içindeki balığın gözünü kim vuracak? Bunu ben de sizin gibi çok merak ediyorum dostlarım.
Ne pahasına olursa olsun hedefi vurmalıyım dostum. Bunu mutlaka kazanmak zorundayım.
Şimdi test için herkesi tek tek çağıracağım. Öncelikle deneme yapacaksınız. İlk sırada Madri Kralı Şalya.
Dostum, o bugün kimseye kızgın değil. Yani Madri kralının birinin güçlerini almak için hiçbir şansı yok.
Sıradaki katılımcı Kaşi Kralı.
Bunu yapmaları imkansız gibi görünüyor. O çemberin içindeki balığın yansımasına bakarak gözünü vurmak çok zor. Bu dünyada bunu kim yapabilir ki?
Bir değil, tam 3 adam var. O adamlar bu hedefi vurabilir.
Ama onlar kim Vasudev?
Sabır kadının süsüdür, öyle değil mi dostum? Sabırlı olmalısın. Madem soru soruyorsun, biraz daha sabırlı olman gerekiyor. Bu hedefi sadece 3 kişi vurabilir dostum. Onlardan şu an ikisi burada. Üçüncüsü ise bu saraya gelmek üzere.
Bir sonraki aday Magat Kralı Jarasandh.
Pekala dostum. En azından o yayı biri kaldırabiliyor. Biraz olsun umutlanmaya başladım. Söylesene Vasudev, sence Arjun da bu yayı kaldırabilir mi?
Dostum, Arjun bugün bu saraya gelebilecek olsa bile ben onu nasıl tanıyacağım? Arjun'un burada, bu sarayda olduğunu nasıl bileceğim?
Arjun mu? Ama onu tanıyan herkes onun bu dünyada olmadığını iyi biliyor.
Hayır, ben buna inanmıyorum. Çünkü ben hala hayattayım.
Sen hayatta değilsin. Bu hayatta olmayacaksın. O ana kadar.
Arjun'la beraber olana kadar, öyle değil mi? Biraz önce sana soru sordum Vasudev. Peki ben onu nasıl tanıyacağım? O benim hayatta olmamın sebebi.
O an geldiğinde inan bana onu fark edeceksin dostum. Aldığı her nefesi kendi nefesin gibi hissedeceksin Drupadi. Ayrıca bu deneyim sana mutluluk değil, acı verecektir. Beklediğin acı, mutluluğundan daha çok beklediğin ve istediğin acı. Bu acıyı eninde sonunda çekeceksin.
Bunu gerçekten yaşamak zorunda mıyım Vasudev? Peki ne zaman?
Tanrı bilir. Belki de çok yakınlarda. Ne oldu?
Ben galiba bir şey hissettim dostum.
Baksana Yudhishthir. O adam kim? Sürekli bana bakıyor.
Prensesin yanında oturan mı? O Vasudev'dir. Dvarka'nın kralı. Aynı zamanda anne tarafından da kuzenimiz olur kardeşim. Ama sanırım o bugün bizimle pek ilgilenmiyor. O burada bulunan diğer yarışmacıları izliyor kardeşim. Bizleri değil.
Sıra son katılımcıda. Şimdi onu davet ediyorum. Hastinapur Prensi Duryodhan.
Son mu?
Bugün onu gürzümle alt etme fırsatı bulacağıma eminim. Onu kimse elimden alamayacak.
Sakin ol. Annemin emrini hatırla. Sakın unutma. Burada hiç kimse bizleri tanımamalı. Bu törene izleyici olarak geldik. Yiyecek alıp gideceğiz. Hepsi bu.
Bekle. O yayı kaldırabileceğini çok iyi biliyorum dostum. Bacağın ve yayla arana mesafe koymayı unutma. Böylece yayı kolay kaldırırsın. Anladın mı beni? Ve yayın bir kısmını yerde tut. Böylece onu kaldırırken yay elinden kaymaz. Bu söylediklerimi sakın unutma. Dediklerim orada çok işine yarayacak.
Söylesene. Bu hedefi vurabilecek o üç adam kim?
İlki benim. İkincisi Pandu'nun oğlu Arjun'dur. Üçüncüsü ise...
Ben Radheya Karn. Senin gözlerinde hedefin yansımasını görerek vurdun prensesim.
Ben galiba üçüncü adamın kim olduğunu biliyorum dostum Vasudev. Ancak o adam bu törene katılmıyor.
Ben de öyle olmasını umuyorum. Ama kaderin bizler için ne getireceğini asla bilemeyiz.
Ayaklarını yere sağlam bas dostum. Yayın bir ucunu yere koy. Sonra tüm gücünle bük. Sabırlı ol dostum. Sonra da ipini bağla. Biraz daha dayan dostum. O ipi bağlamana çok az kaldı.
Bu zalim adam hedefi vurmamalı.
Hayır kardeşim. Buna gücü yetmez. Ve ip oldukça yağlı. Duryodhan'ın elinden kayacak.
Hayır. Konsantre olmaya devam et Duryodhan. Aklın başka yöne kayarsa o yayın ipi elinden kayar ve gider. Duryodhan!
Yeter. Hepiniz bu dünyanın en iyi savaşçılarısınız değil mi? Buraya kızımla evlenmek için geldiniz. Ama onunla evlenecek kadar kabiliyetli değilsiniz. Anlaşılan sizi eğitenler sizlere savaş becerilerini öğretememiş. Demek ki eğitmenleriniz yeteri kadar usta değilmiş. Bugün sevgili kızımın damat seçme töreni yarım kalacak diye üzülmüyorum. Benim asıl üzüntüm şu ki bu kadar savaşçının arasında bu testi geçebilecek tek bir kişi bile yok. Bu testi geçebilecek bir kişi yok. Bir de utanmadan kendinize savaşçı diyorsunuz. Sakın kendinizi kandırmayın. Buradaki hiç kimse savaşçıyım diye etrafta dolaşmasın.
Yeter artık Pancal Kralı! Ben bu törene asla katılmayacağım ama bir şartım var. Bu tören adil bir şekilde yapılacak Vasudev. Ve değerli arkadaşım Duryodhan'a hiçbir haksızlık yapılmayacak. Eğer törende bir hile yapıldığına şahit olursam o zaman anında buna müdahale edeceğim, anlaşıldı mı? Buradaki herkesi kandırdın. Eğer kızın için iyi bir okçu istiyorsan o zaman neden buradaki tüm insanları küçük düşürüyorsun, söyler misin?
Zekasını, görüşünü, hedef vurma gücünü ve konsantrasyonunu test etmek istiyorsan eğer, o zaman neden sadece okçuluk testi yapıyorsun söyler misin? Neden kılıç dövüşü değil? Ya da neden gürz dövüşü değil?
Ve sen Vasudev'in testinden şüphe mi duyuyorsun? Yoksa onu taraf tutmakla mı suçluyorsun?
Evet. Evet, çünkü o taraf tutuyor. Eğer bu gürz kullanma testi olsaydı, arkadaşım Prens Duryodhan o zaman burada bulunan tüm savaşçıları yenebilirdi. Ama hayır. Sen bu yapılacak töreni tek taraflı organize ettin. Üstüne üstlük bir de büyük ve güçlü ustaların bilgi ve becerilerini aşağılıyorsun. Peki öyle olsun Pancal Kralı. Ben de senin meydan okumana kesinlikle cevap vereceğim. Bugün bir öğrenci olarak öğretmenimin saygınlığı için meydan okumanı kabul ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.